Semud kavmi şirkte ve küfürde inat ederek Allah'ın nebisiyle alay edip mucize isteyerek zaten fazlasıyla haddi aşmıştı. Ve daha da ileriye giderek Allah'ın arzında otlayan Allah'ın devesini öldürdü. Şehirde dokuzlu bir çete vardı. Bu dokuzlu çetenin başı deveyi öldürdü. Burada öldürdü derken Allah Azze ve Celle akara fiilini kullanır. Yani kılıçla işkence ederek ayak bileklerini kesmek suretiyle deveyi katletti demektir. Bir insanı silahla öldürmek veya bıçaklamak değil de ellerini ayaklarını keserek olduğu yerde acılar içinde bağıra bağıra ölüme terk etmek onun daha çok acı çekmesine neden olur. İşte Allah'ın devesine de aynı muameleyi yaptılar. O Allah'ın ayetiydi. Allah'ın arzında yaşıyordu ve onlara Allah'ı hatırlatıyordu. Onun kurban eder gibi boğazlayarak da ortadan kaldırabilirlerdi. Ama onlar Allah'a, ayetlerine olan nefreti hayvana işkence ederek, öldürerek gösterdiler. <clears throat> Şayet deveyi normal olarak kesselerdi Allah Azze ve Celle naharu buyururdu. Burada ise akaru buyurdu. Akara ön ayaklarından keserek ölüme terk etmek manasındadır. Bu tağut Semud kavmi Allah'ın devesini Allah'ın hücceti olduğundan dolayı ortadan kaldırmak istedikleri gibi su kıtlığı yaşayan bir toplum olduğu için suyu içmesini istemediklerinden dolayı deveyi öldürmüş olmaları da muhtemeldir. Bugün de tağutlar çeteler kuruyor, dinini satmayan, yalnızca Allah'ın rızasını gözeterek ayetleri anlatan kuraba davetçilere tuzaklar kuruyor. Ya kendileri öldürüyor ya da bu iş için para ile birilerini tutup öldürtüyorlar. İşte günümüz tağutlarının mantığı ile helak olup gitmiş Semud kavminin mantığı aynıdır. Bununla birlikte Allah'ın verdiği nimetleri Allah'ın arzında Allah'ın kullarıyla paylaşmak ağır geliyorsa şunu bilmeliyiz ki bu Semud kavminin mantığı ile aynıdır. Allah yolunda malını, canını, vaktini, ömrünü paylaşmaktan, feda etmekten kaçınanlar, sadaka vermeyenler, hatta zekat bile vermekten imtina edenler Tayi Semud kavminin bir özelliğini taşıyor demektir. Bir de Allah'ın devesi ayette Naqatullah diye geçer. Peki Allah neden Cemelullah veya İbilullah demedi de Naqatullah buyurdu? Zira Cemel de İbil de deve demektir. Fakat Cemel ve İbil erkek deve manasındadır. Naka ise dişi devedir. O zaman şunu söyleyebiliriz. Allahu alem dişi deve olmasının nedeni sütünden de Semud kavminin yararlanmasıdır. Bir taraftan su kaynaklarından onların suyunu içerken imtihan vesilesi olmuş, diğer yandan da bu deve onlara süt vererek imkan sağlıyordu.